Merhabalar, ben Avukat Sinan Sarı. Affirmative iltica başvurusu yapıp yıllardır mülakat bekleyen binlerce kişi var. Sürecin bu kadar uzamasının en önemli sebebi yığılma. Özellikle iki bin on sekiz sonrası başvuru sayısı çok fazla arttı. U S C I S önce yeni dosyaları işleme almaya başladı. Eski başvurular beklemeye alındı. Personel eksikliği, pandemi dönemindeki kapanmalar ve güvenlik kontrolleri de bu süreleri daha da uzattı. Bugün bazı başvurular dört beş yıldır hala mülakata çağrılmamış durumda. Bu kadar uzun süredir bekliyorsanız ve dosyanızda ilerleme olmuyorsa bazı durumlarda federal mahkemede Mandamus davası açmak da bir seçenek olabilir. Bu davalar U S C I S'e dosyanızla ilgili karar vermesi için yasal baskı kurar. Ancak her başvuru buna uygun değildir. Detaylı değerlendirme gerektirir. Biz bu süreçte hem dosyanızı güncel tutuyor hem de gerekli adımları mülakat günü geldiğinde en güçlü şekilde hazır olmanız için birlikte atıyoruz. Siz de vize ile Amerika'ya giriş yaptıktan sonra iltica başvurusu yaptınız ve hala mülakat bekliyorsanız bize ulaşabilir ve bundan sonraki süreci bizimle beraber planlayabilirsiniz. Teşekkür ederiz. İyi günler.